Büyük Plan kanalından selamlar. Türkiye'de satış rekorları kıran ve ülkemize yatırım yapmaya hazırlanan Çinli otomotiv devi BYD'nin tartışmalara neden olan bir adıma imza attığı ortaya çıktı. Çinli otomotiv devi BYD'nin Türkiye macerası çetrefilli geçmeye devam ediyor. Şimdi de BYD'nin Seal modeline eklediği dizayn paketinin aslında en alt konfor paketi olduğu ortaya çıktı. BYD, %100 elektrikli sedan modeli Seal için global ve Avrupa'da konfor, dizayn ve Elegance olmak üzere 3 farklı donanım seviyesi sunuyor. Mayıs 2025'te halihazırda satışta olan Elegance donanımına ek olarak %10 ÖTV'li dizayn donanımı da satışa sunuldu. BYD, Avrupa'da ve global pazarlarda dizayn ve Elegance paketlerini ağırlıklı olarak sunuyor, Almanya'da ise konfor paket de satışta. Dış pazarlarda dizayn donanım ile Elegance donanım arasındaki tek fark HUD Head-Up Display. Dolayısıyla batarya dahil diğer bileşenler aynı. Konfor paket ise en boş diyebileceğimiz donanım seviyesi. Ancak ilginç olan şu, Türkiye'de satılan dizayn paket ile Elegance arasındaki fark dış pazarlardan çok farklı. Batarya, çekiş tipi, motor, menzil, jant ve koltuklar gibi donanımlar farklı. Çünkü aslında dizayn olarak adlandırılmış olan donanım seviyesi esasında konfor. BYD Türkiye'nin neden aracın donanım seviyesinde farklı bir isimlendirme tercih etti bilinmez ancak özellikle sosyal medyada bu konu ciddi bir eleştiri odağı haline gelmiş durumda.